Beni az çok oluşturur belki de ama benim mühendislik kimliğimin oluşmasının ilk basamağını oluşturdu diyebilirim. Bunları gerçekleştirmek benim için hiç kolay olmadı. Eğitim hayatım boyunca birçok şeyden feragat ederek çalıştım.
Bu akreditasyon almış olmak ne demektir sorusunun kısaca iki tane önemli cevabı var. Birincisi, e, vermiş olduğumuz eğitimimizin aslında özellikle belirli bir standartta bu mühendislik eğitimimizi veriyor olduğumuzun bir göstergesidir. Bu önemli bir konudur. Çünkü e, normalde öğrenci e, YÖK kılavuzunda bile artık orada e, bu bölümlerimizin akredite olduğuna ilişkin orada artık müdek görebilecekler. İkinci önemli bir noktada e, özellikle diplomalarımızın artık uluslararası bir nitelikte e, kabul ediliyor olmasıdır. Bu
Birlikte en son İrfan'ı kullanmıştı. Eğer bilinçli bir şekilde kullanmışsa Beyza Nur'u ve diğer arkadaşları gerçekten tebrik ediyorum ben. Bizim mühendislik fakültemizde araştırma kısmında bizim göz bebeğimiz. Biz Sıraç hocamıza, diğer hocalarımıza toplantıda sistemler ediyoruz. Eğer Dicle Üniversitesi'nin en görünür yüzü, görünür yüzü bizim sağlık kısmımız, diş hekimliği ve diyelim hastane kısmı. Ama üniversitemizin global ölçekte hem ulusal hem de uluslararası ölçekte başarısının temelinde Mühendislik Fakültesi üç ayaktan biri. Eğer bizim mühendislik fakültemiz ve mühendislik fakültesinden mezun olan öğrencilerim, çünkü yeni sistemde mezun olan öğrencilerimizin başarısı da ne kadar iyi olurlarsa Dicle Üniversitesi de açıkçası o kadar iyi oluyor. Son dönemlerde meydana gelen uluslararası öğrencilere karşı yapılan e, bir ırkçılığa varan olayların açıkçası Türkiye'nin geleceği açısından bir ihanet olarak görüldüğünü ve şahsımız ve üniversitemiz de o manada görüyor. Burada bunun en güzel örnekleri yine bir tanesini bir bölümümüzün birincisi ve fakülte ikincisi de Libya'dan gelen bir uluslararası öğrencimiz. Kendisini tebrik ediyoruz. Bu her bir öğrencimiz çünkü bizim e, görünen görünmeyen bir Türkiye Diyarbakır elçisi olacak. Başarıları daim olsun.
Muhammed Can Demircan, Mevlüt Furkan Mol, Yusuf Güneş, İbrahim Yorulmaz, Kübra Nur Ortaeri, İlhan Tokman, Derviş Çok, Bünyamin Temel, Lait Badavi,